Şimdi mevcutta iki tane deliğimiz var. Üstte. Arkada da bir tane var. Üstte de var iki tane. on iki metreden arkadaş atış yapacak. Ben şöyle burada dur. Yalnız bir dakika, ben bir şey göremiyorum ki ya. Tam güneşe karşı tutuyoruz ya. Tamamım ben. Aa, tıraş.
Hedefi vuramadık ha.
Olsun. Ben bunu yayınlamam. Bir sonrakini <laughs> kırparım yani. Abi şimdi hasar tespit yapalım.
Arkayı da geçiyor abi be.
Abi şu ha mevcut bak arkayı genişletmiş. Pardon.
Yok, arkayı bayağı açmış.
Şu alttaki delik onun. Şuradaki delik genişleterek onun.
Onun arkasındaki de delmiş ha.
Sonra onun arkasındaki şu üçüncü alttaki delikte arkadaşın on iki metre uzun namlu üç pompa.